Herkese merhaba. Bugün sizlere ilginç bir cihazı tanıtmak istiyorum ve bu cihazın nasıl çalıştığını anlatmak istiyorum. Hazırsanız başlayalım. Görmüş olduğunuz cihazlar genellikle dağıtım şirketlerinde arızalı kabloları bulmak için kullanılan, piyasada pinpoint cihazı olarak bilinen cihazlar. Bu cihazlar ne işe yarıyor? Öncelikle onu bir anlayalım. Nasıl çalışıyor? Ee, cihazımız iki parçadan oluşuyor. Alt parça akustik ve manyetik dinleme yapan sensörleri barındırıyor. Üst parça ise operatörün kullanması için bir terminal barındırıyor ve kulaklıkla arıza bölgesinin sesini dinleyerek arıza noktasını tespit etmeye çalışıyoruz. Kabloya öncelikle tamper cihazı bağlanıyor. Tamper cihazının ne olduğunu kabaca anlatmak gerekirse yüksek voltaj kaynak veren bir cihaz. Şu an için bunu bilmemiz yeterli. Yüksek voltaj kaynak kabloya iletildiğinde kablonun arıza bölgesinden toprağa doğru bir ark oluşur. Bu ark hem manyetik bir gürültü yayar hem de bir ses çıkmasına sebep olur. Tamper'ın zaten isminden de geldiği gibi tam, yani yabancı dillerde düşünecek olursak bizim pat pat diye tabir ettiğim sesi onlar tamp tamp diye tabir ettiği için ismi tamper. Tamp sinyalinin gelmesiyle birlikte arkadaşlar ardından ses sinyali gelir. İkisi arasındaki gecikme ile mesafe tahmin edilir ve cihaz sizi arıza noktasına doğru yönlendirir. Bu noktadan sonra keskin bir şekilde arıza noktasını tespit etmek için kulaklık takılır ve yerden tamp sesi dinlenmeye başlanır. Cihaz açıldığında görmüş olduğunuz gibi kulaklıklara bir ses gelir. Bu sesleri videoya ekleyip göstereceğim arkadaşlar. Şu anda dinliyor olabilirsiniz. Peki biz bu cihazlarla neden ilgileniyoruz? Biz Kapsam Elektromekanik olarak dağıtım firmaları için çeşitli teknolojiler geliştiriyoruz. Dağıtım firmalarının ihtiyaçları doğrultusunda bize bazı talepler geliyor. E, kablo güzergah takip cihazları, arıza tespit cihazları ya da A R destekli kablo güzergah görüntüleme cihazları gibi çeşitli teknolojiler geliştiriyoruz. Bu noktada bize çeşitli talepler geldi. Bu cihazların arızalı olduğunu ve bunları onarıp onaramayacağımızı sordular. Biz de üzerinde çalışabileceğimizi söyledik ve sizlerle paylaşmak istedik. İsterseniz biraz da cihazımıza yakından bakalım. Şöyle bileşenlerini size aktarayım ve üzerinde ne işlem yaptığımızı göstereyim. Cihazların bu şekilde El terminalleri ve sensör yatakları var. İkisini bir bütün olarak düşünmemiz lazım. Biri olmadan diğeri asla çalışmayacaktır. İşe yarar, işlevsiz kalacaktır. Şu şekilde cihaz açılır. Görmüş olduğunuz terminalde cihazın ana noktası. Burada bir kablo bulduğu zaman yanında bir çizgi belirir. Bu çizgiyi sağ, sol, orta konumda tutturaraktan kablonun geçiş güzergahını verir. Ardından güzergah tespit edildikten sonra kulaklık takılıp ses sinyalleri dinlenir. Cihazın bir önemli özelliği, Megger firmasının patentli bir özelliği arkadaşlar. Burada touch sensör var. Yani bu kulpa dokunduğunuz anda bu cihazı siz sürüklerken kulağınızı çok rahatsız edecek bir gürültü gelir. Ee, bu gürültüyü bastırmak için arkadaşlar ya da kapatmak için dokunduğum anda görmüş olduğunuz gibi mute konumuna geçer. Dediğim gibi bu cihazlar bize arızalı gelmişti. Peki nedir bu arızalar? Arızaların arkadaşlar en başta bu cihazlar saha koşulunda kullanıldığı için kabloları kopabiliyor. Bu kabloların üzerinde besleme ve haberleşme hattı var. Aşağıdaki sensör katmanında bir dizi hem analog hem de dijital sinyal prosesi gerçekleşiyor. Bu sinyaller işlendikten sonra buradaki terminale aktarılıyor. Terminalde bunu hem görüntü sinyali hem de ses sinyali olarak kullanıcıya yansıtıyor, operatöre. Burada e, bu kablolar zamanla kopabiliyor. Bu kabloların kopması tabii ki bu cihazları kullananlar da elektrikçi olduğu için kendileri bir şekilde onarabiliyorlar. E, yalnız kablo koparken bazen temas edebiliyor. O, o an olmaması gereken bir sinyale değebiliyor. Başka kabloların üstüne değiyor. Besleme hattına değebiliyor. Bu da üzerindeki D S P'yi bozabiliyor. Dijital sinyal prosesörü arkadaşlar. E bizim ilk sorunumuz buydu. Bu kabloların bozulmasıydı. Burada konnektör de bozulmuştu arkadaşlar. Biz konnektörü aynısıyla değiştirmek istedik. Fakat cihazın acil ihtiyaçta olduğu için bu cihazlar çok elzem arızalarda kullanılıyor. Şehrin şebekesinin onarımı bunların da güvenilirliğine bağlı olduğu için acil talep vardı. Biz de buraya daha uygun bir müdavim e, soket taktık şimdilik. E, ve kullanımını ko-, e, başardık, çalıştırdık. Fakat diğer cihazımıza gelince o cihazda arkadaşlar D S P'miz de bozulmuştu. Yani mikrokontrolcümüz bozulmuştu diye düşünebilirsiniz. Şimdi kapağını açınca zaten daha iyi anlayacaksınız. Arızayı temsilen size bir göstermek istiyorum. Cihazımızı açtık.
Bu şekilde bakın, arıza yoksa direkt geliyor ekran. Direkt kullanılabilir duruma geçiyor. Fakat diyelim ki bir bağlantı eksikliği var. Şuradan soketi çekeceğim. Bakın cihaz connecting hatasına düşüyor. Yani ben eşimi bulamıyorum. Sensör tarafına ulaşamıyorum diyor ve kapanıyor arkadaşlar. Bu sorunu görmüş olduğunuz gibi konnektörü onararak çözülebiliyor. Yani bunu düzgün bir şekilde buradaki pinlerin iletimini sağlarsanız çalışıyor. Çok da zor değil. Fakat D S P'miz bozulduğu zaman bu cihazı şimdi kaldıracağım, kapağını açacağım ve içini göreceğim. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi bize bir P C B board ve buradaki yapı karşılıyor. Buradaki yapı arkadaşlar bu cihazın mikrofonu. Cihazın içinde, e, özel bir mikrofon var. Bu mikrofon daha çok, e, tam sinyallerinin ses frekansına göre tercih edilmiş bir, e, mikrofon ve bu mikrofonu buradaki entegre devrelerle buradan aldığım sinyaller kabaca bir işleniyor. Daha sonra şurada görmüş olduğunuz D S P ile işlenip buradaki, e, dijital haberleşme portlarından el terminaline aktarılıyor. Sensör board'unu şöyle yakından göstermek istiyorum. Çünkü esas işleyiş burada. Burada görmüş olduğunuz gibi iki adet manyetik sensör var. Bunların birisi dikey, birisi yatay olarak manyetik alanda ölçüm yapar. Ee, buradan s-, kablonun sağında mıyım, solunda mıyım, tepesinde miyim gibisinden bir işleme tabi tutar ve sonuç elde edersin. Esas kullanılan D S P noktasından başlayarak anlatacak olursam, burada Analog Device'ın A D S P B F beş yüz yirmi beş D S P'sini görmektesiniz. Oldukça güçlü bir D S P olduğunu söyleyebilirim. Teknik detayları datasheet'inde inceleyerek görebilirsiniz. Burada, e, board'un ihtiyacı olan, e, power regülatörleri var. D S P'ler kendi power regülasyonlarını kendileri yaptığı için yanında bir, bir MOSFET ve, e, buck converter topolojisi olan bir yapı görebilirsiniz. Bunlar kendi voltajlarını besleyerek çekirdek, çekirdek hızlarını kendileri ayarlar arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz, e, regülatörler ise buradaki analog sinyal tarafındaki işlemler için gerekli olan voltaj değerlerini üretir. Burada, e, bilmemiz gereken şu, e, analog sinyaller çok hassas olduğu için arkadaşlar önce bir buck converter'a, ardından da burada görmüş olduğunuz gibi L D O'lara, yani lineer regülatörlere girmesi muhtemel oluyor. Bu kartta da bu yapıyı açık bir şekilde görebiliyoruz. Burada bizim manyetik sensörlerimizden elde ettiğimiz sinyalleri yükselten amplifikatörler görüyoruz. Bu amplifikatörler buradaki analog, e, A D C diyebilirim ama daha çok kodek yapısını tanıyan arkadaşlar için kodek kelimesini de kullanıyorum. Burada kodeklere girer ve bu kodekler analog sinyali dijitale çevirerekten buradaki D S P üzerinden işlenmesini sağlarlar.
Burada bir akıllıca bir yöntem demiştim size. Bu kola dokunduğunuz anda sistem mute'a geçiyor. Yani e, sesi kapatıyor. Kullanıcının kulağına zarar vermemek için. Burada tamamen touch sensör yapısında bir topoloji var. E, burada aynı şekilde dokunduğunuz anda buradaki enerjileri kesen bir yapıyla oluşturulmuş arkadaşlar. Bu cihazlarda bizim buradaki onardığımız cihazların dediğim gibi birinin kablosunda, diğerinin ise D S P'sinde problem olduğunu gördük. Şimdi buradaki D S P'yi biz keşke gösterebilseydim. Çünkü e, çalışıp çalışmadığından emin olamayınca video çekmek de zor oluyor. Sizin derdiniz sorunu bulmak olunca. Bu buradaki D S P aynı zamanda B G A kılıfta olduğu için lehimlemesi de oldukça zor. Yani ikide bir sökeyim takayım da diyemiyorsunuz. Altını göremediğiniz için lehim toplarından biri de oturmayabilir. Şurada B G A kılıfın yapısını ve mantığını da anlatan bir e, görsel koymaya çalışırım. E, bir de bunun yazılımını çekmemiz gerekiyor. Çünkü bunun içinde bir yazılım olmadıkça bu hiçbir işe yaramayacaktır. Bu noktada ikinci cihazdan biz yazılımını çektik. Burada şuradaki kutuda diğer D S P'leri göstereyim arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz gibi D S P'yi söktüm arkadaşlar. Bu sökülen D S P, altındaki flux kalıntılarını ve köprüleri görebilirsiniz. D S P'yi söktük. Daha sonra şurada ikinci bir sıfır daha almıştık ki ne olur ne olmaz diye. Sıfırını taktık arkadaşlar. Bunların yazılımlarını yükledik ve çalıştı arkadaşlar. İki cihazın da çalıştığını şimdi ikisini de kapatıp göstereceğim size. Görmüş olduğunuz gibi iki Digifone cihazı da onarıldı ve ikisi de çalışır durumda. Şu şekilde ben mikrofonumu, mikrofonumu şu şekilde kulaklığın yanına koyuyorum arkadaşlar. Şöyle. Diğer cihaza yanaşıyorum. Diğerine de bu şekilde. Sesleri net olarak duyabiliyoruz. Manyetik sensörlerin de çalıştığını ancak sahada görebiliyoruz. Çünkü tam sinyalleri oldukça güçlü sinyallerdir arkadaşlar. Bugün bir pinpoint cihazı nasıl çalışır onu öğrendik. Aynı zamanda bu tür cihazların ne sorunları olabilir, nasıl onarılabilir birkaç püf noktaya değinmiş olduk. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, sorularınız veya istekleriniz olursa yorumlarda sizi bekliyorum.